Efendim iyi akşamlar dileklerimizi sunuyoruz. Yine bugün bu programda müthiş bir fırsat kampanyası yapacağız. İnsanları ağrılarından, bel fıtığından, boyun fıtığından, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizmadan kurtaracağız. Ama öncelikle bu arada nasılsınız?
Abicim hoş geldin.
Hoş bulduk, unutmam.
Eyvallah.
Keyifler yerinde.
Çok şükür. Ecuk garibim ama bu gribe de iyi geliyor mu abi?
Ona gelmiyor. Bizde yalan yok.
<laughs> Evet.
Şimdi bazen hani krem tanıtımları seyrediyoruz kanallarda. Bel fıtığına iyi geliyor, boyun fıtığına iyi geliyor, eklem yerine, sedef hastalığına, mantara, egzamaya iyi geldiği söyleniyor.
Olmasa bile. Evet.
Her zaman söylüyorum. Bunlar sinsice planlanmış, tamamen ticari amaç güden, aslı astarı olmayan söylemlerdir. Bir krem aynı anda hem bel fıtığına hem işte sedef hastalığına, egzamaya, mantara iyi gelmez. Ama bizim Derman Ali Baba'nın 30 yıllık Kaşif Aktar, Derman Ali Baba'nın mukaddes kremi 1996'lı yıllarda bakın ilk kez insanlarla buluştu ve Türkiye'nin dışında dünya genelinde bel fıtığını tedavi eden, boyun fıtığını tedavi eden, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma ve ağrıları gerçekten tedavi etme özelliğine sahip olan Türkiye'deki ilk ve tek kremdir. Bu arada sesimiz inşallah güzel geliyor değil mi? Sıkıntı yok. Şimdi sevgili seyirciler, bugün bir seyircimiz geldi. Ben canlı yayında her şeyi doğal konuşurum. Göremiyorum, buralardaydı. Ameliyat olmuş. Gelirse alacağız. Ameliyat olmuş bakın. Ameliyat olmuş. 1900 kaç senesi dedi bana? 99 senesinde bel fıtığı ameliyatı olmuş. L2, L3 buraya platin koymuşlar. Bana hatta gelirse ben şu anda göremiyorum seyircilerimizin arasında.
Burada mıydı kendisi?
Canlı yayına burada geldi bana ama dedim ki reklam şu anda değil dedim. Bir saat sonra falan çok ağrılarım vardı, sızlarım vardı. Ben Derman Ali Baba'nın mukaddes kremiyle tanıştıktan sonra feraha erdim, rahat ettim diye bana açıklamalarda bulundu. Canlı yayında kendisiyle konuşacaktık ama göremiyorum, görürsem alacağım. Ne anlattı hemen söyleyeyim. Bakın 1999 senesinde bel fıtığı ameliyatı olmuş. Ben kendisiyle de konuştum, burada aktarmak istiyorum. Dediklerimin ne kadar doğru olduğu anlaşılsın. Ve ameliyat olduktan ki o zamanın parasıyla özel hastanede 9000 TL'ye para ödeyerek, bakın 9000 TL ödeyerek ameliyat olmuş, bel fıtığı ameliyatı ve 3 ay sonra aynı rahatsızlık tekrar geri nüksetmiş. Keşke diyor, böyle kafasına vuruyor sevgili seyirciler. Ameliyat olmasaydım da bu kremle tanışsaydım. Onun için ben hemen şunu açıklamak istiyorum. Bel fıtığı probleminiz varsa, boyun fıtığı da dahil, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma hepsi dahil ama özellikle bel fıtığı probleminiz varsa ve ameliyat olma durumunuz şu anda böyle bir olasılık varsa veya gün aldıysanız alacaksınız, lütfen bakın lütfen Kremimizi, yani mukaddes kremi kullanmadan bir karar vermeyin. Önce bu kremden sipariş verin. Bir bakacaksınız ki hiç ameliyata gerek kalmadan bel fıtığını tedavi ettiğini görünce şaşıracaksınız efendim. Çünkü dünya çapında bel fıtığını tarihe gömen tek kremdir. Bel fıtığının dışında boyun fıtığı, eklem yeri, kireçlenme, romatizma ve ağrılar için birebirdir. Ama asla sedef hastalığına, mantara, egzamaya iyi gelmez, alakası da yoktur. Biz ticari söylemlere girmiyoruz. Sinsice planlar yapıp ticari söylemlerle kimseyi kandırmıyoruz, yanıltmıyoruz. Doğru adam Erdem olarak İlke TV ekranında canlı yayında her şeyin size doğrusunu söylüyorum. Lütfen hani almanın dışında bile halkımızı bilinçlendirmek burada benim vazifemdir, görevimdir. Ben sizi bilinçlendiriyorum. Kararı sizler vereceksiniz. Fakat dünyada Japon televizyonundan tutun, ülkemizde TRT televizyonuna kadar Derman Ali Baba ile röportaj yapıldığını bir kez daha söylüyorum. Ve bu krem sayesinde yüz binlerce insanın bel fıtığından kurtulduğunu, vücudundaki ağrılardan kurtulduğunu yapılan röportajlarda, söylemlerde, gazete haberleriyle, televizyondaki çıkan programlarda, bakın sadece haberlere değil programlara dahi konu oldu. Programda Derman Ali Baba'nın bu kremini bir saatlik programda konu olarak işlediler. Öylesine etkili, öylesine müessir bir krem. Derman Ali Baba'nın mukaddes kremini onun için anlattığımda neyse faydası onu söylüyorum. Onun dışında herhangi bir işte ekstra şeyler ekleyip de aman kremimiz çok satsın böyle bir derdimiz yok. Zaten günde 30 taneden fazla gönderemeyiz. Derman Ali Baba'nın 6 aylık bir çalışmayla ancak bir krem üretiyor. Bakın yani hemen böyle fabrikaya verip de tıkır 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 işte günde 200 tane, 300 tane, 500 tane çıkmıyor bakın. Ancak 6 aylık bir çalışmayla bir günde 30 tane olacak şekilde biz kendisine sipariş gönderiyoruz. Çünkü Safranbolu'dan gidiyor krem. Elimizde de yok.
Yani kısıtlı sayıda.
Kısıtlı sayıda.
Evet.
Zaten bana diyor Erdem diyor 30'dan fazla gönderemeyiz bir günde. Bunu belirt diyor. 6 ay uğraşıyor ve 6 aylık uğraşısında ancak krem hazırlanıyor ve onları ancak günde 30 tane olacak şekilde üretiyor. Bunu ben açık açık söylüyorum. Ve Safranbolu'dan gidiyor kremlerimiz. Hani buraya almaya gelen seyircilerimiz dahi var şu anda. Buradan da reklamda tanıttıklarımızı zaman zaman veriyoruz insanlara ama ben rica ediyorum 3-5 tane daha bize gönderiyorlar elimizin altında bulunsun diye. Ama Safranbolu'da bir adam, adam gibi adam derler ya, işte 30 yıllık Kaşif Aktar, Derman Ali Baba kendisi, ailesi, çalışanları tıbbi ve aromatik bitkiler mezun torun da başta olmak üzere topluyorlar bu şifalı bitkileri. Kilosu 25.000 TL değerindeki safran bitkisini de içine onun özütünü de katarak bitkilerin yağlarından bu kremi üretiyorlar ve bel fıtığını gerçekten tarihe gömen şu anda dünya çapında tek krem mukaddes kremdir. Bunun ötesini bilmem.
Şu anda ekranda da görüyorlar zaten sanırım.
Evet, görüyorlar. Şimdi az sonra kampanyayı başlatacağız. Sevgili seyirciler, bel fıtığına yakalanıyorsunuz. Bel fıtığı çok ciddi bir rahatsızlık. Türkiye genelinde nüfusun %80'inde bir bel ağrısı sıkıntısı var. Bakın bel fıtığı demiyorum ama bel ağrısı sıkıntısı var ve bu zaman içerisinde bel fıtığına dönüşüyor.
Hayatta her zaman söylerim, sigaradan uzak durun. Alkolden uzak durun. Kendim de kullanmam, insanlara da söyler dururum. Çünkü tıpkı diğer hastalıklarda tetikleyici olma özelliğini gösteren alkol ve sigara maalesef bel fıtığı hastalığını da tetikliyor. Bakın, eğer bel fıtığı olmak istemiyorsanız, acaba korunmak için ne yapabilirim diye düşünüyorsanız sigaradan, alkolden uzak duracaksınız. Stresli ve huzursuz bir yaşam da sürmeyeceksiniz. Stresli ve huzursuz bir yaşam yine bel fıtığını tetikler. Bilir miydiniz bunları?
Yok, bunları bilmiyordum.
Bakın ben bilgi de aktarıyorum. Doktor değilim ama halkımıza halk diliyle konuşup bilgilerimi paylaşıyorum burada. Ayrıca genetik bir özelliği vardır. Hani ailesel bir özelliği. Eğer ailenizde işte akrabalarınızda bel fıtığı olanlar varsa yine genetik olarak da bel fıtığına yakalanma riskiniz var. Ama riskiniz var ama ne yapacağım? Benim riskim var. Olacaksa olsun, her şey Allah'tan demeyeceksiniz. Önce eşeğini demişler sağlam kazığa bağla, sonra Allah'a havale et. Siz ne yapacaksınız? İşte bu problemlerden kurtulmak, arınmak varsa herhangi bir başlangıç en azından hemen onu kendinize uzaklaştırmak, bu hastalıktan kurtulmak. Asla ameliyat, bakın önermiyoruz. Ameliyat masasına yatmayın, bıçak altına yatmayın diyoruz. Çünkü bu hastamız vardı burada. Ben hasta seyircilerin arasında olsa hemen çıkartacaktım. Şu kısmında ameliyat izini gösterdi. 99'da ameliyat olmuş, 10.000 TL yakında para vermiş ve 3 ay sonra bu rahatsızlık geri gelmiş ki platinler dolaşıyormuş. Hiçbir faydasını görmediğini bizzat kendisi anlattı bana. Ben göremiyorum ama ilk gördüğüm reklamda çıkaracağım kendisini. Ben de şunu söylüyorum. Asla ameliyat önemli. Olabilirsiniz. Doktorlar önemli, hastaneler önemli. Biz kimseyi hani ondan yıldırmak istemiyoruz. Kararı siz verirsiniz. Biz sadece gerçekleri açıklıyoruz. Ama ameliyat olmanın eşiğine gelmiş birçok kişi Dermali Baba'nın mukaddes kremini kullanarak ameliyata girmediler. Bunlar yaşanmış gerçekler. Ben şimdi buradan Vedat'cığım hazır mısın? Ben şimdi burada yine bugün gösterdiğim insanları bilinçlendirmek adına o açıklamada bir kez daha bulunacağım. Şöyle geliyorum. Bakın sevgili seyirciler. Ben şunu özellikle halkımız bilinçlensin istiyorum. Doktora gidiyorsunuz, bel fıtığı teşhisi koyuyor. Fakat siz bir şey sorduğunuzda açıklamada bulunmuyor size. Diyor ki anlatıyor tıbbi bir şeyler ama açıklamada bulunmuyor. Sorsanız size fırça çekiyor. Doğru adam erdem olarak ben halkımı bilinçlendireceğim ve gereken açıklamayı yapacağım. Şimdi bakın, insanlara bir söylemek lazım. Bel fıtığı nedir? Bakın sırtınızın özellikle şu boyun bölgesinden başlayan ve aşağı kalça hizasının hatta daha aşağıya doğru uzanan 31 tane omurdan oluşan bir omurilik yapımız var sevgili seyirciler. Bakın 31 burada hani bu kıvrımlı bir vardır ya, görünür omurilik yapısı. İşte 31 tane omurdan oluşuyor ve o omurların özellikle şimdi kampanyayı da başlatacağım. 5 tanesi bakın şu kısma gelen, bel kısmına gelen 5 tanesinde problem oluyor. O 5 tane de problem olduğu zaman bel fıtığı başlangıcı. Ama bu omurların, onu da açıklayayım, insanlar bilsinler. Bakın bel fıtığının püf noktasının neden olduğunu söylüyorum. Bu omurların, bu omur kemiklerinin arasında bu omurların hareketini sağlayan, onlara hareketlilik kazandıran, darbelere karşı koruyan bir disk sistemi var. Disk.
Bu disk iç ve dış olmak üzere iki ayrı koruma amaçlı bağdan oluşuyor. Bakın disklerin içindeki bağlarda, yani hücrelerde zamanla bir aşınma oluyor. Bu aşınma olduğunu fark ettiğinizde ne oluyor? Bir dışa doğru o yumuşak dokuda bir çıkıntı yapmaya başlıyor. İşte bu çıkıntı diskin içindeki yumuşak dokunun zedelenmek suretiyle dışa doğru bir çıkıntı yapmasıyla oluyor ki o da hemen hemen bakın şu bölgeye geliyor. Bu özel korumaklı, yani Allah tarafından omurları koruması için vücudumuzda omur kemiklerinin arasında bulunan disklerin iç kısmındaki bağların dışa doğru taşmasıyla bu bölgede oluşan sivriltiler, çıkıntılar bel fıtığının bir göstergesidir. Şimdi burada herhalde anlamışızdır bel fıtığının nasıl oluştuğunu.
O zaman kampanyaya geçelim.
Şimdi kampanya geçiyor. Sevgili seyirciler, işte artık bu problemleri, yani Derman Ali Baba'nın mukaddes kremi nasıl tedavi ediyor?
Çünkü bekliyorlar sabırsızlıkla.
Siz bu bölgeye sürdüğünüz zaman oradaki çıkıntıları, yani yumuşak bağ dokusunu, çıkıntı yapan fıtık olan şu bölgedeki bağ dokusunu içine doğru, yani eski haline doğru getirerek, tedavi ederek, oradaki diskleri tedavi ederek omurların ne yapmasını, fıtık probleminden kurtulmasına yardımcı oluyor. Şimdi ben yerime geçiyorum. Tekrar bu açıklamada bulundum ve kampanyayı başlatacağım. Şöyle geliyorum. Bakın, halkımızı bilinçlendiriyoruz. Sevgili seyirciler, hazır mısınız? İşte başladı mı kampanya? Ben söyledim. İşte ekranın altında şurada gördüğünüz, sol altta gördüğünüz 0216 212 0260, 0216 212 0260'ı aradığınız takdirde Türkiye'nin her yerine kargo KDV dahil 79 TL'ye göndereceğimiz mukaddes kremi, ben hep bel fıtığının üzerinde durdum. Özellikle şu bölgeyi, bel fıtığı olan yeri sabunlu sıcak bir bezle iyice bir silecekler. Sabunlu ve sıcak bezle iyice sildikten sonra kurulayacaksınız. Varsa fön makinesiyle orayı biraz ısıtacaksınız. Ama bu arada masaj yaparken kremden bir parça alıyorsunuz. Kuruladıktan sonra sıcak sabunlu bezle silip kuruladıktan sonra fön makinesiyle de 5 dakika ısıttıktan sonra bir parça alıp şu iki baş parmağınızla masaj yapa yapa o fıtık dediğimiz, yani diskin içindeki yumuşak bağ dokusu, yani dışa doğru çıkıntı yapan fıtık dediğimiz o bağ dokusunu, yani sivrelti olan yerin üzerine iki baş parmağınızla masaj yapa yapa şöyle şu bölgeye, arkadaşınızdan yardım alabilirler. Tek başına yapamayabilirsiniz. Yedirerek sürüyorsunuz. Sonra fön makinesiyle ısıttıktan sonra ne yapıyorsunuz? Kremden yine bir parça daha alıp yine arkadaşınız vasıtasıyla o bölgeye ikinci kere yine baş parmaklarla şöyle güzelce yedire yedire bir daha masaj yaptıktan sonra yumuşak bir bezle, havlu yardımıyla yünlü bir bezle veya laylon streçle orayı sarıyorsunuz, sarmalıyorsunuz. Akşamları yatmadan önce anlattığım şekilde kullanırsanız bu krem derinin içinden kemiklere, omurlara kadar iniyor. Bakın, omurlara kadar iniyor ve o iki kısımdan oluşan özel bağ dokusu dediğimiz omur kemiklerinin arasında bulunan diskin hem dışındaki bağ dokusunu hem iç kısımdaki yumuşak bağ dokuyu tedavi ederek o dışa doğru çıkıntı yapan yumuşak bağ dokusunu tekrar yerine doğru ittirerek tedaviyi gerçekleştiriyor sevgili seyirciler. Bakın bunları açıklıyorum. Bu krem Bunun için muktedir. Yani bu anlatmış olduğum problemin, rahatsızlığın, hastalığın sizden sıyrılıp gitmesine, sizi tedavi ederek sağlığa kavuşmanıza muktedir olan bir kremimizdir. Yani bel fıtığına iyi gelir, boyun fıtığına iyi gelir, eklem bir problemine, kireçlenmeye, romatizmaya ve ağrılardan kurtulmanıza, sinir uçlarına temas ederek bu ağrıları vücudunuzdan uzaklaştırdığı için ağrılara da iyi gelen dünya çapındaki tek kremdir. Asla mantara, egzamaya, sedef hastalığına iyi gelmez. O sedef hastalığı dediğimiz yine içten ve dıştan tedavi gerektiren, tamamen stresle ve yaşam şartlarıyla alakalı insan vücudunda gelişen bambaşka bir hastalıktır, bambaşka bir rahatsızlıktır. Bizim kremimiz ona iyi gelmez. Sevgili seyirciler, ben bu açıklamaları her zaman yapıyorum. Bilinçliyiz. Biz anlattığımız, tanıttığımız ürünü bilerek sizlere tanıtıyoruz, anlatıyoruz. Lütfen çağrı merkezimiz yani 0216 212 0260 aradığınızda eğer bel fıtığı probleminiz varsa ve artık kurtulmak istiyorsanız lütfen sipariş verin. Eğer bel fıtığı probleminizi iyileştirmezseniz idrar kaçırma, bakın idrar kaçırma ve tuvalete çıktığınızda hani bu kabızlık dediğimiz yapamama durumları maalesef başınıza bela olur. Ayrıca yine bel fıtığı problemini ile alakalı tedavi edici yöntemler kullanmazsanız ayağınızda, bacağınızda da felç olur. Bunu da belirtmek istiyorum çünkü bel fıtığı bacağa vuran bir ağrı çeşididir ve başımıza büyük bir bela oluşturur. Ama kampanyamız herhalde sonuna gelmişiz. 0216 212 0260'ı hiç vakit kaybetmeden arayın. 79 TL'ye sipariş verin. Kusura bakma yani seninle fazla konuşamadım.
Estağfurullah, yok.
İyi akşamlar diliyorum.
Ben şunu da diyeyim.
Geçmiş olsun efendim.
Alsınlar İlke TV stüdyoları Sultanbeyli'de.
Aynen.
Gelsinler, olumlu ya da olumsuz bizimle burada paylaşsınlar.
Tanışalım. Tamam.
Biz burada canlı canlı buradayız, olur mu?
Ben çağrı merkezine gidiyorum. Geçmiş olsun efendim.
Tamam, kolay gelsin, hayırlı işler diliyoruz.